on iki numaralı soru bir parça verilmiş ve soru kökü şöyle diyor. Bir araştırma raporundan alınan bu değerlendirme metninin verileri aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Aslında çok rahat bir soru olduğunu göreceğiz birlikte. Diyor ki, bir araştırmanın sonuçlarına göre katılımcıların toplamda ortalama yüzde altmış üçü gelecekleriyle ilgili ya endişeli ya da çok endişeli olduklarını ifade ediyorlar. Kestim. Dikkat! yüzde altmış üçlük kısmı endişeli ya da çok endişeli olduklarını söylüyor. O halde görsellere baktığımda A seçeneğinin endişeli ve çok endişeli kısımları incelediğimde kırk dokuza on dört, öyle değil mi? kırk dokuzda on dördü topladığımız zaman altmış üç eder. Dolayısıyla A seçeneği olabilir. Peki benzer durum diğerlerinde var mı? B'ye baktığımda yirmi iki buçukla on biri topladığım zaman altmış üç etmeyeceği için B seçeneği elenmiş olur. C'ye bakalım aynı şekilde otuz bir ile yirmiyi topladığım zaman altmış üç etmeyeceği için C de elenir. D'ye baktığımda elli iki ile on ikiyi topladığımda yine altmış üç olmayacağı için D seçeneği de elenir. Bu nedenle sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Parçanın devamına bakmaya gerek dahi yok.